Arkadaşlar merhaba. Geçen gün akülerin sıvılarını falan tamamlamış. Yatmış akülerdi. Hatta benim kapağı hala açık. Öbürlerini yapıştıracağım şimdi. Bakımları bitti arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Ee, akü zaten yirmi iki amperlik bir akü. Bakın aldığım veriyi görüyorsanız yirmi iki amperden daha fazla. Bu gene aynı şekilde. Bu gene aynı şekilde arkadaşlar. Şurada var iki tane. Onlar da buraya bağlı. Bakın yirmi üç amper almışım bundan da. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Böyle yani şu anda bir tanesini bitti şarja bağladım. Sonradan dedim hayır video paylaşayım size söz verdiğim için sonuçlarını paylaşayım. Bir tanesi orada şarjda zaten. Alttan akünün aslı çıktı. Şimdi onları da bağladım öbür yeşil aküleri. Onlar da çıkacak. Bunlar da bugün bir firmadan gelen aküler. Bu e, şarj cihazlarıyla alakalı aküler. Bu telefon şarjlarının aküleri. beş amperlik aküler. Şimdi arkadaşlar e, bazen ha, benim sayfama yani gelip de işte e, içine şunu koy bunu koyan diyen, diyen fazla akıllı arkadaşlar var, tamam mı? Çok akıllı arkadaşlar var. Arkadaşlar benim e, sayfamda böyle öneriler yapmayın. İnsanlar yanlış yönlendirilmeyin. Saf su koyulacak o da zaten ben ona saf su koyulacak derim. Siz yanlış yönlendiriyorsunuz insan. Böyle lütfen yorum yapmayın. Ha, çok biliyorsan yap arkadaşım. Aç bir tane kanal sen de yap. Ama yanlış insana yanlış bilgi verme. Bu akülerin içine arkadaşım saf su koyarsan olmaz. Sütün içine saf su koyarsan süt kalır mı? İmkanı var mı ya? Saf suyu da olsa bu adam şu kurşun asit akülerin içine neden abi asit koyuyor? Saf suyla oluyorsa asite ne gerek varsa gerek yoksa niye koyuyor buna? Akülerin arkadaşlar bak iç yapıları vardı. Tamam, iç yapılarına uygun malzeme koymaz. Yok karbonattı, limondu, işte ne bileyim saf suydu, e, sirkeydi. Bunları koymayın arkadaşlar. Bak aküleri öldürüyorsunuz, ondan sonra akünün dönüşü de olmuyor. Bak görüyorsunuz işte bak bu akülerde geçen voltaj yoktu ya. Bak yirmi iki ampere kadar yirmi üç amper almışım ya, sıfır ayarına çekmişim aküleri. Bunun sıvısı olmadan bunu yapman imkansız arkadaşım. Neyse arkadaşlar hayırlı işler diliyorum. Herkese hayırlı günler. Gene başarılı bir kurtarma operasyonu arkadaşlar.